Herkese merhaba, Sen de Kazan kanalına hoş geldiniz. Yine bir para kazandıran uygulamayla karşınızdayım. Bugünkü uygulamamızın ismi Mono. Uygulamanın linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan uygulamayı rahatlıkla indirebilirsiniz. Videoya geçmeden önce de kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi uygulamaya giriş yapalım. Şu anda uygulamamız açılıyor. Mantığı gerçekten çok basit ve açıldı. Şu an ana sayfayı görüyorsunuz. E, altta sol tarafta bildirimlerim kısmı ana sayfamız olarak geçiyor. E, gerçekten dediğim gibi uygulamanın mantığı çok basit. E, sizlere belirli şirketlerden, firmalardan bildirim geliyor. Sizler bu bildirimleri okuduğunuzda puan kazanıyorsunuz. Sonrasında da bu puanların T L karşılığıyla hesaplarınıza T L'nizi çekebiliyorsunuz. E, ya da T L'yi e, hesaplarınıza çekmeyerek belirli firmalardan aynı şekilde hediye çekleri, kuponlar vesaire alabiliyorsunuz. yüzde elli, yüzde altmış indirim gibi. Şimdi mesela burada en başta Teknosa şirketini görüyorsunuz. Bunun üstüne tıklıyoruz. Burada ben şu anda bu bildirimi okudum. Siz okumasaydınız, yani siz okumamış olacaksınız ilk başta girdiğinizde uygulamaya. Şurada gri butonda detaylar butonu var. Orada sizde bildirimi oku yazacak. Tıkladığınız an direkt puan hesabınıza geçiyor. Gerçekten okumanıza bile gerek yok. Sadece gösterdiğim işlem bu. Şirkete tıklıyorsunuz. E, detaylar butonu yazan sizde e, oku yazacak. Ona tıklıyorsunuz. Direkt puan hesabınıza ekleniyor. E, on beş yirmi puan gibi bir miktar yükleniyor. E, burada mesela şirketlerin burada gelirine e, teknoloji e, şirketi olan Teknosa sizlere e, bu ay yüzde elli indirim olduğundan bahsediyor ve bunu da reklam yapmak amaçlı bu şekilde bu uygulamayı sponsor olmuş. Sizler de bu bildirimi okuyorsunuz ve puan geliyor. E, isterseniz burada hangi firma, e, ne zaman, ne türlü, ne kadar indirim yapmış gibi de bakabilirsiniz. Mesela Kiğılı şirketinde yüzde kırka varan indirimler varmış. E, bu şekilde gerçekten internetten aktif olarak alışveriş yapan kişiler de buradan öğrenebilirler. Hem öğrenerek para kazanıyorsunuz hem de yaptığınız alışverişleri daha uygun fiyata getirebiliyorsunuz. Şimdi uygulamaya ilk giriş yapanlar e, telefon numarasıyla giriş yapıyorlar. Kod geliyor altı haneli. E, otomatik olarak uygulama o kodu giriyor. E, yapmanız gereken tek işlem bunlar. Sonrasında e, gelecek olan bildirimler veya anketler için de kişisel bilgilerinizi doldurmanız isteniyor. Burada da ad, soyad, doğum tarihi, e, öğrenci misiniz, çalışıyor musunuz, e, eğitim durumunuz vesaire vesaire bu gibi bilgiler soruluyor. İlk kayıt olduğunuzda da zaten yapmanız gereken en başta şurada mono yazan bir kısım var. Ona tıklıyorsunuz. Buradan kişisel bilgilerinizi, anket bilgilerinizi e, giriyorsunuz. Sonrasında uygulamanın konum erişimini açıyorsunuz. Bunu uygulama içerisinden yapamadım ben. E, yapmanızı da hemen size göstereyim nasıl yapıldığını.
Telefonunuzun ayarlardan uygulamalar kısmından mono uygulamasına giriyorsunuz. Sonrasında aşağıda uygulama izinlerinden konum erişimine izin veriyorsunuz. E, bu şekilde erişimi de vermiş oluyorsunuz. Bu yapacaklarınızın her birinin puan değeri var. E, mesela profil bilgilerinizi doldurduğunuzda yüz mono puan kazanıyorsunuz. Anket bilgilerinizi doldurduğunuzda yüz mono puan kazanıyorsunuz. Bu şekilde bu şekilde. E, bunları da detaylar kısmına tıklayarak yapıyorsunuz. Ben bilgilerimi doldurdum. E, bir de kumbaram kısmı var. Burada da ne kadar puanınızın olduğunu gösteriyor. E, ben şu an iki yüz seksen mono puan yaptım. E, beş dakikamı bile almadı. Sadece gelen bildirimlere baktım. Kişisel bilgilerimi doldurdum. iki yüz seksen puan kazandım. E, ödeme alınan ve gerçekten ödeme yapan bir uygulama. Bundan şüpheniz olmasın. Ödeme alabilmek için en az, e, ne kadar puanınıza gerek var? Şimdi ona bakacağız. E, ödeme seçenekleriniz dediğim gibi, e, belirli firmalardan indirim kuponları vesaire alabiliyorsunuz. Burada belirli firmalar var. E, şu anda minimum iki bin puan olarak gözüküyor. E, bu daha da düşebilir mi ilerleyen zamanlarda yeni gelecek olan firmalarla bilmiyorum. E, ama iki tane de T L olarak alabileceğiniz firma var. Bunlar Q N B Finansbank ve de enpara nokta com. İkisine de üye değilseniz buradaki firmalardan, e, en altta mesela hediye çeki var. E, sonrasında uçak bileti alabiliyorsunuz. E, belirli kıyafet firmaları var. E, evcil hayvanlarınıza, e, veya araba firmalarından indirimler alabilirsiniz. Bu şekilde de firmalar mevcut. Ve her bin monopuan bir T L'ye eşit. Yani minimum tutar, e, on bin monopuan olduğu için on T L. Ama eğer mesela, e, her firmanın puanına karşı T L karşılığı farklı. Mesela ilk gördüğünüz firmada iki bin puan yirmi T L iken, e, Q N B Finansbank'ta ve Enpara'da on bin puan on T L. E, diğer firmaya göre normalde yüz T L olması lazım. Her firma farklı. E, bizleri burada ilgilendiren T L olarak almak isteyenler için Q N B Finansbank ve Enpara. E, bu da bin monopuan bir T L'ye eşit olmuş oluyor. Düello kısmı var. Buradan mesela bugün bir düello varmış. E, Altın Yıldız firmasından elli T L değerinde indirim kazanabilmek için, e, düellolar yapıyorsunuz. Burada hızlı olan kazansın diyor. E, bugün saat on dokuz sıfır sıfırda akşam yedide bir düello varmış. E, burada zaten aşağıda düello koşulları vesaire yazıyor. Buna da katılabilirsiniz. E, burada düelloya katılmak için on monopuan gerekmektedir diyor. Ben katıldım. iki saat sekiz dakika sonra bu düelloyu gerçekleştireceğim. Ama şu anda size gösteremem. Sizler deneyerek test edebilirsiniz. Bir de izinlerim kısmı var. Bunların hepsine ama hepsine izin verin. Kullansanız da kullanmasanız da. Çünkü hepsinden bildirim almak istiyorum demek bu. Ne kadar fazla bildirim gelirse o kadar fazla puan kazanır. O kadar fazla T L'niz olur. Ee, yani çok daha fazla para kazanabilmek için hepsine de izin vermeniz gerekiyor. Ee, ana sayfanızda zaten her gün, her hafta böyle bildirimler sürekli geliyor. Onları tıklamak, yani hepsine tıklamak en fazla bir dakikanızı alır.
Son olarak profil kısmı var. Buradan kişisel bilgilerinizi, anket bilgilerinizi hepsini eksiksiz doldurmanız gerekiyor. Yani gerekmiyor ama siz doldurun daha fazla bildirim ve anket gelebilmesi için. Bir de son olarak en fazla kazançlı olan arkadaşınızı davet ederek bin puan kazanıyorsunuz. Her arkadaşınızın başına bin mono puan kazanıyorsunuz. Yani sadece on arkadaş davet ederek de e, sizler Enpara ya da Q N B Finans Bank'ın minimum puan tutarına ulaşarak on T L gibi bir miktar kazanabilirsiniz. Başka da şu an için söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Özet geçecek olursak bildirimler kısmından e, burada belirli firmaların veya şirketlerin bildirimlerine tıklıyorsunuz, okuyorsunuz. Hepsi en fazla bir dakikanızı alır. Bundan eminim. Çünkü gerçekten çok basit bir işlem ve her birinden teker teker puanlarınızı kazanıyorsunuz. Kumbaram kısmından puanlarınızı görüyorsunuz. E, toplam puanınızı, bakiyenizi e, ve de burada belirli firmalardan T L karşılığı olarak ya da hediye çeki vesaire olarak e, bu puanlarınızı harcayabiliyorsunuz. Düello kısmı var. Buradan her gün, her hafta, her saat başı e, düellolar oluyor. Mesela pazar günü toplam tutar yüz elli T L olan e, belirli bu şekilde firmalar varmış. E, Cuma günü, cumartesi, perşembe, yarın, bugün, yani bir sürü her gün düellolar oluyor üç beş tane. E, bunları da katılarak daha fazla puan kazanabilirsiniz. Daha fazla T L kazanabilirsiniz. Hediye çekleri kazanabilirsiniz. Yarın mesela gerçekten çok güzel bir e, düellolar var. E, toplamda dört yüz iki T L kazanıyormuşsunuz. sekiz tane hediye çeki varmış. Birçok firma var. Detaylar kısmından bakabiliyorsunuz. İzinlerim kısmından da dediğim gibi hepsini açmayı unutmayın. Profilim kısmından da bütün bilgilerinizi eksiksiz doldurup arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Bu uygulama bu kadardı. Bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu ve uygulamayı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. İsteklerinizi, önerilerinizi, şikayetlerinizi yorumlarla belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.